Bire Yörük Beyi, Yörü bire Yörük Beyi, yüce dağlar senindir. Aşk edersin yavukluğun, kır çiçeğinden narindir. Çamlı beller aşarsın, yaylaya ulaşırsın. Yayla yolunda yavukluğuna kavuşursun. 30 Eylül 2009 tarihinde yazıldı. İlk yayını 2020. Bu şiiri yazdığımda müzik olarak çalınıp söylenecek diye yazdım. Gitarda çalınabilmesi için akorlarını yazıp 9 Eylül 2010 Perşembe günü gitarla çalıp söylemişim. Bağlama ile çalınabilmesi için onun da notalarını yazmışım hazır. Uzun zamandır bağlamayı ve gitarı elime almıyorum. Gitarla çalınıp söyleneni yayınlayacağım. Video çok eski bir video. Profesyonel bir kamerayla çekilmemiş bir video. Bağlama ile çalınanı çalabilirsem onu da yayınlamayı düşünüyorum.